Çin Propaganda Tanrıdağ sitesinde on üç Mart'ta yer alan habere göre Doğu Türkistan'daki sözde Şinjiang hükümeti iki bin yirmi üç yılı kilit projeler listesini açıklayarak yıl içerisinde bölgeyi Çinleştirmeye yönelik dört yüz kilit proje planladığını ve bu iş için toplam iki virgül yedi trilyon yuan'in üzerinde yatırım yapmayı planladığı öğrenildi. Haberde sözde Şinjiang Kalkınma ve Reform Komisyonu Proje İnşaat Müdürlüğü Başkan Yardımcısı Zhang Yongliang, Doğu Türkistan'ın Çinleştirilmesine yönelik bu yılki planını açıklayarak iki bin yirmi üç yılında yüz yetmiş kilit proje ve doksan devam edecek projeyle yeni inşa edilecek kırk yedek projelerin hayata geçirileceğini iddia etti. Çin rejimi çeşitli uluslararası baskılara rağmen sahte ve yanıltıcı bilgiler, etkisi ve baskısı altındaki insanları kullanarak Doğu Türkistan'da işlediği insanlık dışı suçlarını, sistematik soykırım uygulamalarını yalanlamaya ve örtbas etmeye çalışıyor. Kamp tanığı Zümret Davut'un kişisel sosyal medya hesabında paylaştığı video görüntülerinde Doğu Türkistan'ın belirli bir bölgesinde yaşayan Uygur Türk'ü kızın Çinli bir adamla evliliğe zorlandığı kaydediliyor. Uygur milli kültür medeniyetine zıt tamamen Çin geleneksel kostümleri giymiş ve törenin kuralları da Çince gerçekleşen düğünde içki içirilen Uygur kızın çaresiz bakışları ve düğünün polis gözetiminde gerçekleşmesi Uygur ailenin rejimin baskısı altında olduğunu kanıtlıyor. Ayrıca görüntülerde Çinli adamın Uygur kızına şarap içirmeye çalıştığı sırada kızın annesinin iki bardak çay alarak sahneye gelmesi dikkat çekiyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, hegemonya iddiasında bulunan ve dünya ahengini bozan bazı ülkelerin aksine Rusya ve Çin'in omuz omuza durarak ortak tehditlerle mücadele ettiğini kaydetti. Kremlin'den yapılan açıklamaya göre Putin, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Moskova ziyareti öncesi Çin'in önde gelen gazetelerinden ve Çin Komünist Partisi'nin yayın organı Halkın Günlüğü gazetesi için makale kaleme aldı. Rusya-Çin ortaklığının karşılıklı güven, birbirinin egemenliğine ve çıkarlarına saygı üzerine inşa edildiğini makalesinde vurgulayan Putin, Xi ile yapacağı görüşmenin ikili işbirliğine yeni ve güçlü bir ivme kazandıracağına şüphesi olmadığını dile getirdi. Orta Afrika Cumhuriyeti'nin Bambari şehrinde bir altın madenine silahlı grubun düzenlediği saldırıda dokuz Çin uyruklu işçi hayatını kaybetti. Ulusal basındaki haberlere göre başkent Bangui'nin dört yüz kilometre kuzeydoğusundaki Bambari şehrine bağlı Çingbolo köyünde bulunan Çinli Gold Coast Grup şirketine ait maden sahası kimliği belirlenemeyen şahıslar tarafından saldırıya uğradı. Çin'in devlete ait gemi taşımacılığı şirketi COSCO, Kızıldeniz'de Mısır'ın Ayn el Sokna şehrindeki liman işletmesinin yüzde yirmi beş hissesini devraldı. Caixin Global'in haberine göre COSCO Shipping Ports üç yüz yetmiş beş milyon dolar karşılığında Sokna yeni konteyner terminalinin yüzde yirmi beşlik hissesine otuz yıllığına sahip oldu.